Selamın aleyküm. seksen bin olduk arkadaşlar. Bugün itibariyle seksen bin aboneye ulaştık. Hepinize teşekkür ediyorum. Yeni gelen kardeşlerime, eski kardeşlerime, herkese hoş geldiniz diyorum. Yani bugün seksen olduysak sizin sayenizde, gene sizin sayenizde yüz bin olabiliriz. Her şey sizin elinizde. Her gelen iki kişiyi getirse neden yüz bin olmayalım? Hatta iki yüz de oluruz, üç yüz de oluruz. Yani güzel konuştum. Güzel konuştum. Videolarımızı beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Kara İsmailoğlu Beyefendi buyuruyor ki Kanal İstanbul gençlere iş, ailelere aş olacak. He, her kuşu şey ettik biz, zümrüdü anka kaldı. He? Sayın Kara İsmailoğlu. A K P iktidarı yirmi yıldır bu ülkeyi yönetiyor. Okey. yirmi yılın sonunda gençler iş bulamıyor. Oo. He? Aileler aş bulamıyor. Oo. Tek çare Kanal İstanbul. Oo. <laughs> Ya abi Allah aşkına ya. Ne iş yaptıracaksın bu gençlere? Ya oradaki harfiyatı kaldırmak için kamyon şoförü olur gençler. Gençlerden olur. Güzel iş ya kamyon şoförlüğü. Tabii orada mesela mağazalar yaparsın. Satış danışmanı olurlar, temsilci olurlar. O kadar Arap gelecek. Arap, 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 Arap. Tabii canım. Ya güzel bahşiş bırakırlar değil mi? Sayın Kara İsmailoğlu. Onların her türlü ihtiyacı olur. He, katma değer. Onlara da tabii ihtiyaçlarını giderir bizim gençlerimiz değil mi? Ulan arkadaş yirmi yıl geçmiş. yirmi yıl. yirmi yılın sonunda gençler üniversite okuyor, işsiz kalıyor. Ve gençlere diyorsunuz ki ne olur Kanal İstanbul'a karşı çıkmayın. E, burası yarın öbürsü gün size iş olarak geri... Niye ben Kanal İstanbul'a kaldım kardeşim? Koca ülke, koca İstanbul bir tek Kanal İstanbul'a mı kaldı? Sayın Kara İsmailoğlu. Abi millet yiyor koyun. Yani koyuna ne versen yer. Düşündürücü. A K P Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Özhaseki diyor ki ya millet sanki bizim zaafa uğradığımız gibi bir kanaate kapıldı diyor. He, ama diyor yine de oyumuz yüzde kırk beş diyor. <laughs> Ya demek öyle. Oyunuz yüzde kırk beş. O zaman neden sandığa gitmiyoruz? Niye seçim yapmıyoruz? Neden reis iki bin yirmi üçü bekletiyor? He? Bunun yanı sıra efendim bakın tüm Türkiye'de işte bütün büyük projeler iki bin sonrası A K P sonrası yapıldı.
Ya kardeş, bu projeleri yaptın da cebine ne kadar para indirdin? A K P'lilerin cebine ne kadar para indi? He? Millet vergi verirken elektrik, su, doğalgaz faturasının vergilerini cayır cayır öderken beşli müteahhit yandaş çetenin ne kadar vergisini sildin? He? Karşılığında onlardan ne aldın? Hey yavrum hey! Bunların hiçbirini söylemiyor. Proje yaptık mı yap, yaptın da kardeş babanın hayrına mı yaptın? Yap, işlet, devret. Hazine garantili projeyi ben ne yapayım? Bir Allah'ın kulu bunu demiyor ya. Kime ne faydası var? Geçmediğin yoldan sonra kime ne faydası var kardeşim? Ya bunu anlamıyor. Biz bak abi büyük bina diktik. Diktin, neyime diktin? Neyime diktin? Yol yaptım. Geçmedikten sonra benden para alıyorsun. Bana ne yolda? Bunu demiyor adam ya. Yolu yaptın mı? E ne oldu bak Kanal İstanbul ey yavrum ey. Ne diyor Ulaştırma bilmem ne Bakanı Adil Kara İsmailoğlu? Gençlere iş olacak. E niye bir tane fabrika yapmadın adam gibi? Gençlere iş imkanı sağlamadın da gençler şimdi Kanal İstanbul'u beklesin he? Ey yavrum ey. Kılıçdaroğlu da diyor ki madem yüzde kırk beş hadi sandığa. Hadi yiyorsa hadi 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 sandığı koy. Al yüzde kırk beş. Koyamazlar. Düşündürücü. Geçtiğimiz aylarda A K P'li Ruhsar Pekcan'ın kendi bakanlığına dezenfektan sattığı olayı biliyorsunuz arkadaşlar. Tabi görevden alındı. Şimdi ikinci Pekcan vakasıyla karşı karşıyayız. Bu da Sağlık Bakanlığı'nda Sağlık Bakan Yardımcısı Sebahattin Aydın. İşte bir firma var, bir şirket var. Bu şirket Sağlık Bakanlığı'ndan yirmi kez ihale alıyor. Bir kontrol ediyorlar. Aa, Sebahattin Bey'in eşiyle çocuğunun bu şirketle bir bağı var. Bununla ilgili haberi paylaşıyorlar. Sebahattin Bey çok üzülüyor. Ya arkadaşlar diyor. Şirketin kuruluşunda hani eşim var. Bu şirket kurulurken kuranların arasında eşim var. Tamam. Bir de oğlum bu şirkette geçmişte biraz çalışmış. Onun dışında vallahi hiçbir bağımız yok. <laughs> Ya <laughs> hiçbir bağın yokmuş. Ya adamlar sana resmen tuzak kurmuşlar Sebahattin Bey. Yani hiç, senin hiçbir bağın yok. He. Ama bu şirket Sağlık Bakanlığı'ndan yirmi kez ihale alıyor. Öyle mi? Aslında o şirketin Sağlık Bakanlığı'ndan kimseyle bir bağı yok. Ya da A K P'den kimseyle bir bağı yok. Ama ihaleye girmişler. Tabii analarının ak sütü gibi ihaleyi kazanmışlar. Değil mi? İnanalım mı? Tamam. Tamam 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 inandık. <laughs> Ya.
Düşündürücü. Bu aralar polis intiharları gündemde arkadaşlar. Bu mesleki zorluk mudur, psikolojik midir, ailevi midir, yani borçlardan mıdır nedir bilmiyoruz. Ama polisler intihar ediyormuş. Bununla ilgili C H P bir öneride bulunmuş. İşte polis ölümleri araştırılsın diye A K P ve M H P reddetmiş. Bakın arkadaşlar. <laughs> Siz polissiniz. A K P'lilerin ve M H P'lilerin vermiş olduğu emirle harekete geçiyorsunuz. Vur diyorlar, vuruyorsunuz. Döv diyorlar, dövüyorsunuz. Sonra da intihar ediyorsunuz. O emir veren A K P ve M H P sizin ölümünüzle ilgili hani bu olay araştırılsın deniyor. Hayır, araştırılmasın diyor. Adamların size vermiş olduğu değer bu. Sonra da bize Instagram'dan, buradan küfür ediyorsunuz. Polissiniz biliyoruz. Yok işte biz polisiz, seni şöyle aldırırız, şunu yaparız, bunu yaparız. Siz bizi böyle tehdit ederseniz, bak bugün öldüğünüzde, intihar ettiğinizde biz de hiçbir şey yapmayız. Her şey karşılıklı. Hadi buyurun. Düşündürücü. Kocaeli İzmit'te kuyumcu kavgası. Evet arkadaşlar. Kocaeli İzmit'te kuyumcular birbirine girdi. Akrabaları, eşi, dostu kim varsa geldiler. Caddeyi kapattılar. Vuran vurana. He. Sebebi ise bir müşteri kuyumcuya gitmiş, altın almış. Sonra şüphelenmiş, altını bozdurmak istemiş. Başka bir kuyumcuya gitmiş. Bunu bozdurmak istiyorum demiş. Kuyumcu da bu altın değil kaplama demiş. Bunun üzerine müşteri altını aldığı kuyumcuya gitmiş. Ben bunu bozdurmak istedim. Buna sahte dediler, kaplama dediler demiş. Kim dedi deyince de şu kuyumcu dedi demiş. O zaman gel beraber gidelim demiş kuyumcu. Müşteriyle kuyumcu altına sahte diyen kuyumcuya gitmişler. Bu altının neresi sahte demiş. O da demiş ki şurası sahte. Sen nasıl sahte dersin? Sahtedir, değildir, gerçektir, imitasyon, her ne boksa birbirlerine döşeyen döşeyene. He. Eşi, dostu, akrabası gelmiş, koca caddeyi kapatmışlar. Vuran vurana. Evet, yani sonuçta birisi dayağı hak etmiş. İnşallah hak eden yemiş. De niye birbirinizden şikayetçi olmadınız ki? <laughs> Yani orasını da anlamadım. Demek ki bu kuyumcularda böyle muhabbetler dönüyor. Yani gafil avlanmışlar. Düşündürücü. Eylül, Ekim, Kasım gel Aralık. Eylül, Ekim, Kasım gel Aralık. Yerli aşı yapamadık.
Olmaz olsun fukaralık derken reisimiz müjdeli haberi verdi. Yerli ve milli aşımız hayırlı uğurlu olsun dedi. Ve adını da reis koydu. O mübarek dudaklarından Turkovak döküldü. Ben R T E olur diye düşünmüştüm ama reisimizin Recep Tayyip Erdoğan'ın kısaltması olsun yani, sonuçta reis Turkovaç dediyse Turkovaç. Yani Turkovaç Merkel kaç, Turkovaç Biden kaç, Turkovaç Putin. <laughs> Oho, ya reis ya, ince düşünmüş, ince görmüş ya. Arkadaşlar yerli ve milli aşımız hazır ve nazır durumda. Yani üçüncü faz mı deniyoruz, kaçıncı fazı deniyoruz? İnsan deneklerine mi başladık? Ne yapıyoruz tam belli değil ama hayırlı uğurlu olsun dedik. Tabii. Allah sonumuzu hayretsin. Bu arada yani virüs de pek kalmadı gibi olsun. Sonuçta sonuna yetiştirdik mi yetiştirdik. Ya bu da bir mucize abi. yirmi yıllık A K P iktidarından ya yirmi yılın sonunda böyle bir şey beklemek. Ya düşünseniz abi, koronaya başlarken herkes insanına para veriyordu. Biz I B A N verip para istiyorduk. <laughs> Ya koronanın bitimine de aşıyı yetiştirdik. Ya ben en başta dedim ki ya kardeş, boşu boşuna aşıyla uğraşmaya gerek yok. Ya biz BioNTech, BioNTech bu şeyleri alıyoruz ya. Pfizer, Pfizer he. Onlara diyelim ölmüşlerinin hayrına biraz fazla para verelim. Üzerindeki etiketleri hani bizim belirlediğimiz yerli aşı adıyla getirsinler. Biz piyasaya kendi aşımızmış gibi kitleyelim, olsun bitsin baba yani. Bu kadar basit. Bunu bile yapamadık ya ama olsun. Gene Turkovaç vay düşündürücü. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu diyor ki Sezgin Baran Korkmaz'ın Türkiye'de yargılanması lazım. Türkiye'ye iade edin diyor. He, niye? Çünkü Sezgin Baran Korkmaz yurt dışında yargılanırsa yurt dışındaki mahkemelerde bu aziz ülkeyi suçlu durumuna düşürtürler. He, hayırdır Ahmet? Yoksa bunun ucu sana mı dokunuyor kardeş? He? Hafif böyle paniklemiş gibisin. Ne oldu la? Hadi, hadi itiraf et. Hadi. Ya, ya itiraf et, kurtul. Hepimiz rahatlayalım. Vallahi Ahmet Beyciğim kusura bakmayın. Aradığınız yargıya şu anda ulaşılamıyor. Şu an ülkemizde yargı sistemi pek böyle istediğimiz gibi çalışmıyor. Yani bunu da Amerikanya biliyor. Bildiği için kardeş ver bize, biz yargılayalım. La adam Amerikanya'yı dolandırmış. Amerikanya'yı dolandırmış. Adamı Türkiye'de nasıl yargılayacaksın? He? Dünyanın süper gücü Amerika adamı verir mi? Vermez. La adamı verseler ortadan kaldırırlar korkusuyla vermez. Önce kendisi bir yargılar. Tabii Sezgin Baran Korkmaz da iki yüz küsür yıl orada yatmamak için öter.
Her şeyi anlatır. Ondan sonra çıkar elini kolunu sallaya sallaya Amerikan sokaklarında Reza Zarrab gibi gezer. Tabii. Olan bizimkileri olur. Ama şimdi sen bu işin içine bulaşmadıysan problem yapma. Zaten senin rakibin A K P senin rakibin değil mi? Hükümet senin rakibin değil mi? Ne güzel işte. Bir de o açıdan bak. Neden bu kadar panikledin? Şimdi millet yanlış anlayacak. Diyecek ki kesin Ahmet Davutoğlu da bu işin içerisinde. Düşündürücü. Mafya babası Sedat Peker videolarında Türkiye'de kimin hangi suça bulaştığını bir bir ifşa ediyor. Hangi bakan hangi suçu işledi? Hangi bakan ne kadar rüşvet aldı? Hangi iş adamı hangi bakana ne kadar rüşvet verdi? Bir bir ifşa ediyor. Ama hiçbir savcı harekete geçmiyor. Nerede bu savcılar? Nerede bu hakimler diyorduk ki Barış Pehlivan bugün bir yazısında bu olaydan bahsediyor ve diyor ki hep o haklı serzeniş görevini yapacak bir savcı aranıyor. Lağım çukurunu temizlemeye yardımcı olacak yargı sürecinin başlaması gerekiyor. Ve diyor duydum ki o savcılar bulunmuş. Vay. Sedat Peker'in videolarındaki iddialar ve isimler için birkaç ilde soruşturma başlamış. Oo! Hem videoların çözümleri hem de baroların şikayetleri hem de açık kaynaklardaki haberler dosyalanmaya başlamış. Soruşturmaların İstanbul, Ankara, Muğla'da yapıldığını öğrendim. Bak il il veriyor İstanbul, Ankara, Muğla. He. İçeriklerine dair şu an dışarıya bilgi sızdırılmıyor. Belki de bu yüzden U Y A P'a bile yüklenmemiş. Vay be. Hani kulaktan kulağa fısıldanan Erdoğan bu rüzgarı temiz eller operasyonu yaparak rehine çevirir. Tezi mi gerçekleşecek bilmiyorum. Neyse diyor. Adalet Bakanı Abdülhamit Gül'ün kısa süre önce yaptığı bir açıklamayla bitireyim. Elbette soruşturmada esas olan gizliliktir ama bu gizlilik hakikati toplumdan kaçırmak anlamı taşımaz. Bu sürecin amacı bir yanda kişi şeref, onur ve haysiyetini korumak, diğer yanda soruşturmanın somut delillere dayalı olarak etkili yürütülmesini sağlamaktır. Şimdi Sayın Barış Pehlivan, hani umarım dedikleriniz doğrudur. Hani umarım cesur savcılarımız, hakimlerimiz kalmıştır ama siz burada direkt hani e, U Y A P'a bile yüklenmeyen bir şeyden bahsediyorsunuz. İstanbul, Ankara, Muğla'da e, bu operasyonun başladığını, bu soruşturmanın başladığını söylüyorsunuz. Şimdi otomatikmen İstanbul, Ankara, Muğla'daki savcılarımız, hakimlerimiz, tabi bu soruşturmayı kimin yürüttüğü yarın öbürsü gün öğrenilir. Onlar için acaba sıkıntı olur mu?
Direkt aklımıza bu geliyor. İnşallah olmaz. Ama e, yani eninde sonunda bu soruşturmaların başlaması gerekiyordu. Bir de tam tersini düşünelim. Belki de reisimiz Recep Tayyip Erdoğan bunu bilerek başlattı. Ve bu soruşturmalar başlayacak. Soruşturmaların sonunda Sedat Peker'in yalan söylediği, bunların gerçek olmadığı <laughs> tamam mı? Ortaya çıkacak. Ya da hani böyle bir şey söyleyip olayın üstünü kapatacaklar. Birileri avucunu yalayacak. Her şey olabilir. Düşündürücü. Avusturya'da yakalanan Digorlu Sezgin Baran Korkmaz'dan haber var. Sezgin Baran Korkmaz diyor ki, ben Türkiye'de yargılanmak istiyorum. Ülkeme geri dönmek istiyorum. Beni köyümün yağmurlarında yıkasınlar, yıkasın. Niye kaçtın? Madem istiyordun. He? Niye kaçtın? İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'dan haberi aldın. Piu, tüydün gittin. Orada da yakalandın. Ötmek istiyorum dedin, karşına iki yüz küsür yılı mı çıkardılar? Tabii iki yüz küsür yılı duyunca ora korktu. Dedi ki ulan ben şimdi Türkiye'ye gitsem, reisimiz, liderimiz, her şeyimiz, biricik son Osmanlı İmparatorumuz Recep Tayyip Erdoğan'ımızın tabii şefaatine nail olurum. Ne olur tavacı Recep Usta'ya üç beş kişiyi götürürüm, kebap yediririm, birine Audi, birine B M W, tabii son model arabaları yapıştırırım. Bizim güvenilir yargı sistemimizde yargılanırım. üç ay ceza alırım, onu da evde geçiririm. Olay, olay biter. Değil mi? Bak, mantıklı, vay. <laughs> Ya bu şekilde bütün hırkızlar, bütün yolsuzluk yapanlar Türkiye'ye gelir. Abi Türkiye cennetmiş ya. Bizim haberimiz yok. <laughs> Ya. Vallahi bu saatten sonra biraz zor gelirsin. Ama belli de olmaz. Sonuçta Amerika belki hani sen öttükten sonra seni Türkiye'ye iade edebilir. Sen öttükten sonra Türkiye'ye iade edilirsin de hani reis o zaman ne yapar? Düşündürücü. Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi. Kapısız üniversite. Türkiye'deki bütün üniversitelerin kapısı vardı. Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi'nin kapısı yoktu. Öğrenciler kapısız üniversiteden giriyorlardı. Bizim üniversitemizin neden kapısı yok abi? Bizim diğer üniversitelerden neyimiz eksik diyorlardı. Üniversite yönetimi öğrencilerin böyle hüngür hüngür ağladığını görünce dayanamadı. Dedi ki kapı yaptırıyorum. Bütün öğrenciler sevdi. Oley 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 dediler. bir milyon altı yüz yetmiş dokuz bin lira. <laughs> Ona bir tane kapı ya. Ya bir tane kapı ya. Biri yazmış ki altına. Ya bu parayla şu kadar öğrenciye burs verilir.
Diğeri yazmış ki vay efendim biz C H P'nin yapmış olduğu heykelleri de biliyoruz falan. <laughs> Ya abi Allah aşkına ya. Adamlar kapı adı altında kim bilir ne kadar para götürüyor, haberimiz yok. Bu kapıyı kim yapıyor? Kapının maliyeti nedir? Haberimiz yok. Diyelim ki bu kapının maliyeti yüz elli bin lira, iki yüz bin lira, üç yüz bin lira, bir milyon altı yüz yetmiş dokuz bin T L paradan bahsediyoruz. Hey yavrum hey. Yani bu para kimin cebine gidiyor kimse söylemiyor. Ve vay efendim C H P zamanında işte şey yapmış heykel. La sizin yaptığınız heykelleri de görüyoruz ya. Ha, önceki videomuzda bahsettik, Diyarbakır'da karpuzun içindeki çocuk. Yetmedi Diyarbakırlı tepsi tutan amca. <laughs> Yani yaptığınız heykelleri de görüyoruz yani ya. Atını şey eden padişah. <laughs> Yani ya heykelde de yoksunuz. En azından hani C H P heykel konusunda bir adım önde, kusura bakmayın yani. Tamam C H P'yi de eleştirelim ama şimdi arkadaşlar bakın. Ya son Osmanlı İmparatorumuz Recep Tayyip Erdoğan'ımız Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi'ne gittiğinde yüz liralık iki yüz liralık kapıdan mı geçsin? He? Koskoca Osmanlı padişahlarından sonuncusu yüz liralık iki yüz liralık kapıdan mı geçsin? Tabii ki bir milyon altı yüz yetmiş dokuz binlik kapıyı hak ediyor. Ha, gönül isterdi üç dört milyonluk olsun ama paramız buna yetti. Ne yapalım arkadaşlar? Derler. Derler. Düşündürücü. Türkiye Tarım Kooperatifleri Genel Müdürü Fahrettin Poyraz'ın maaşı acaba ne kadar? on bir ayrı yerden maaş alıyormuş arkadaşlar. Duyunca şok olmadık. Alıştık artık ama biz üçe, dörde, beşe alıştık. Hadi altıya kadar çıktı, orada kaldı diye biliyorduk. Lan on bir alan var. Yani Türkiye Tarım Kooperatifleri Genel Müdürü on bir ayrı yerden maaş alıyorsa diğerleri kim bilir yirmi, otuz, kırk, yani Allah bilir. Yardımcısı da beş ayrı yerden maaş alıyormuş. E, zehir zıkkım olsun. Diyorsunuz ya abi bela okumayalım. Ne başka çare var mı? Varsa başka çare söyleyin. Huzur hakkıymış. Yani sizi ne huzursuz etti de huzurunuz yerine gelsin diye on bir ayrı yerden maaş verdiler. Çiftçinin durumu mu sizi huzursuz etti? He? Hayvancının durumu mu sizi huzursuz etti? Sormak lazım. Sizi ne huzursuz etti kardeş? Yani ve on bir ayrı maaş alıyorsanız ki ben inanmıyorum. Yani huzur buluyor musunuz? O on bir ayrı maaşı yerken ne bileyim yani bozdur bozdur harca. Hiç diyor musunuz ulan o kadar çiftçi batmış, o kadar insan aç, ben on bir yerden maaş yiyorum. Haramdır.
Diyor musunuz acaba? Yok. Yarın yargılanırsanız şunu diyeceksiniz. Abi beni bu koltuğa oturtanlar o maaşı alıyorlar. Hani benim almış olduğum maaş şu kadar. Heh, bu on bir maaşın, tamam mı? Biri bana kalıyor. Onunu şunlar şunlar alıyor diyeceksiniz. Bütün suçu üzerinizden atacaksınız. Düşündürücü. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonundayız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir kusurumuz olduysa affola, hakkınızı helal edin. Başınızı şişirdik. Dün paylaşmış olduğumuz videomuzun bildirimi gelmemiş olabilir. Gelmediyse izlemek isteyen kardeşlerim buradan izleyebilirsiniz. Kendinize möhkem bakın. Sufatınızdan gülücük eksik olmasın. Allah'a emanet olun.